Evet.
Arkadaşlar şimdi Erbur'u oynuyoruz, oynuyoruz. Çok güzel. Erbur'u bizi buldu, yüzümüzü. Yüzümüzü buldu.
Yakaladı değil mi seni?
Evet yakaladı değil mi baba?
Evet.
Bizi yakaladı. Şimdi biz nereye gideceğiz? Onu bulalım önce. Şimdi biz polisin evine mi gidelim? Baba çocuk var ya Erbur'un. E, sonra biz ona kurtarmaya gideceğiz arkadaşlar. Duru'nun Erbur'un. O saklıyor. Babası cama sıkıştı. Sıkacak, sıkışacak. Biz de öyle yapacağız onu. Bekle, bizim nereye gitmemiz lazım? Pastacı, pastaya diyeceğim. Pasta, pastacıya gidelim. Adam, villacı adam yapıyor burada ya. Ona bakalım bir arkadaşlar. Pastacı atız o şurada bak önümüzde. Erburu'nun evi neredeydi ya? Ha şurada Erburu'nun evi baba, bak şurada. Bak ben internetten gördüm şunu. Erburu'nun evi bu. Utağda. Oraya gideceğiz, çocuğu utağda saklıyor.
Çocuğu mu kurtaracağız şimdi?
Aa baba tapulu diyor. Tapulu.
Ama elinde şey var, onunla gireriz.
Hayır onu bilemiyoruz. Onu nasıl açalım?
Ne yapmamız lazım?
Bir bir şey bulmamız lazım. Allah. Bak arkada, arkadaki parçadan gidebiliyor muyuz? Kapatmış bu. Ana kapatmış pastacı ya bu. Bekle, arkadan bir şey bulmamız lazım. Baba burası arka bahçesi. Şurada gidebilir miyiz acaba? Bekle, gidemiyoruz. Bekle insek girsek. Bekle neredendi? Bekle hoppala nereden zıplıyorduk ya? Ya attım. Nereye gitti? Nereye gitti baba? Arkamda mı? He arkamdaymış. Atmıyorum ya. Bekle nereye basıyorduk aa? Unutuyorum her şeyi. He. Oğlum ya. Şunu şuradan tutsak geçemeyiz. Bekle nereden geçecektim? Nereden zıplıyorduk?
Buralardan bence geçilmiyor gibi geldi bana.
Evet ya, geçilmiyor değil mi? Anahtar falan yok değil mi baba?
Bulmamız lazım demek ki.
Anahtar cebinde aradı. Bu yatıyor herhalde burada değil mi? Aradı yattı. Oğlum ya artık uyan ya. Uyan ya. Sabah seni mi bekleyeceğiz? Bekle şurada çiviler var da açamayız. Çiviler olmuyor baba, bize çivi açamayız.
O zaman biz Tağda'nın yanına gidelim mi baba?
Gidelim bakalım, anahtarı bulalım.
Tamam. Oradaki su.
Evine evine girmemiz lazım.
Baba evi yok Tağda'nın.
Kay karganın demiyorum.
Şu Elbara'nın evi mi?
Neighbor'ın diyorum.
Bak şu desin mi diyor. Bak.
Anahtarı bulmamız lazım bizim.
Ne yazıyor? Ne yazıyor baba?
Karganın evi yazıyor.
Evet, Tağda'nın evi arada satmış o değil mi ona?
Tabii.
Neden satmış değil mi ya?
Vallahi ben de anlamadım babam.
Yani bu evi nasıl getirmişler değil mi yani buraya?
Tabii.
Yani kocaman bir şey. Baba Tağda buradan gidiliyor, haberin olsun. Sadece şuradan gideceğiz. Arkadaşlar. E, bunun bir şey olması gerek yok da. E, sadece Tağda evini vermiş, tas taşımış. Bak baba şurada suya bak ya. Bak çöp atmışlar ya.
Çevremizi temiz tutalım ya. Bu ne ya?
Yani deme yani. <clears throat> Buraya çöp mü atılır? O su deme yani.
Tabii ki.
Çöp suyu mu yani?
Çöp çöp kovasına atılır.
Evet yani ya. Evet, şurada tapılan şey var ya. Bak şuradaki baba, şurada burada bir tane tapır şey var ya.
Hı hı.
Ana bu ne kapatmış? Kapattı ne bilerdi? Ha, odunlar sadece kapatmış. Şuradan girebiliriz. Bak baba bu biziz bak. Bu biziz.
Vay.
Evet biz doymuş. Neden? Bak buradan gideceğiz Tağda'ya. Tağda burada.
Kargaya neden gidiyoruz? Anahtarı bulmaya mı gidiyoruz? Evine girmek için değil mi? Neighbor'ın.
Bir orada anahtar var mı? Bir ona bir bakalım. Bizi yakalarsa ben haberim yok. Onun, heh, gittik.
Ya.
Şimdi Tağ'dan yerine gidiyoruz arabayı.
Sen bayağı...
Ya bizim araba bozuldu ya.
Hı.
Tanıkta gidiyoruz şu an yürüyerek.
Çok güzel.
Bekleyeceğiz arkadaşlar. Siz sıra bakmayın. Sizi yoruyorum da biraz. Ondan açacak. Ha açıldı derdik. Tağ'dan yarı burası baba. Tağda burada. Bak Tağda burada yaşıyor. Herhalde e, bunu eskiden herhalde burada yaşamış değil mi?
Evet.
Eskiden öncesi bu. Bekle. Bu burada olabilir değil mi? Kapıya inmemiz lazım. Bizi yakalamasın. Ay korktum ya. Nasıl açıyordu? He. Buraya dilmesin. Neden değil mi baba? Buraya dilmesin. Buraya dilebilir. O, aa, bunları alabiliriz. Tatlıya koyabiliriz. Aa, bunlardan buraya bir şey takmamız lazım. Burada bir şey.
Bir şey bulmamız lazım.
Hı, çekici bulduk.
Ha, kesici. Şimdi disek disek pastasının yanına bundan alsak tıla deme alade.
Tabii.
Tamam, alalım yanımıza. Sonra buraya deleriz tağda. Tağda bizi yataramaz şala. Bekle daha çok var. Çok çok çok. Baba ben toşayım, bu beni yataramaz. Ah. Bu buradan geçebilir. Arada çabuk gitmem lazım arkadaşlar. Bu beni çabuk yatarar. Çünkü arkadan da geçiyor biliyorsunuz. Buraya delebilir mi? Abi bilmiyorum. Çabuk gitmem lazım pastacının yanına. Olacak mı? Bir ona bakarım. Değil mi baba?
Evet, bakalım babacığım.
Çivi olmaz mı? Bir ona bakacağım da. Çivi tapatmış dükkanını yani. Yani tapınır mı yani bu havada değil mi yani?
Tabii ki.
Tapanması mümkün değil. Ama o tane adamla seçmiş pasta yapmış yani bir şey. Yani böyle yapmaz pastacı.
Arkadaşlar ikinci bölümüne.
Evet, ikinci bölüm şey olmuş da. Yani ikinci bölüm çıkmış. Bunun bir sürü şey var.
Tabii. İkinci bölümü bir dahaki videoda şey yapalım, izletelim arkadaşlara.
Adını evet e, başta bölümlerden oynarız. Bunu bitirmek istiyorum. Çünkü benim öyle bitireceğim. Yani benim oynayasım nerede? Yani her şeyden nerede şimdi?
Görüşürüz arkadaşlar da ikinci bölümde devam edelim.
Arkadaşlar üçüncü bölümde devam edelim. Bunun baştası da var. Onu öyle oynarız, tamam mı arkadaşlar?
El salla.
Evet, hadi bay bay. Video oyna oynamaya, video beğenin, beni takip etmeyi, video toplayabileceksiniz.
Unutmayın.
Tamam mı arkadaşlar? Siz de oynayın böyle şeylerden de. Ben bunu e, Eser Bunları şeyde oynayamadım. Televizyonda. Aslında bu ne, ne, ne bölümü burada çıkmış.
Goodbye de.
Tuba yani bunun adı. Yani.